Reklam bütçeni boşa harcamaktan bıktın mı? Asıl etkiyi nasıl yaratacağını öğren. Reklam bütçesini doğru kullanmak, özellikle dijital dünyada işinin başarısını belirleyen en kritik adımlardan biridir. Yanlış stratejilerle harcadığın her kuruş geri dönüşü olmayan bir kayıp olabilir. Ama bütçeni bilinçli yönetirsen yatırımın gerçekten geri döner. Doğru analizler yaparak, hedef kitleni daha iyi tanıyarak ve reklamlarını optimize ederek bütçeni hem verimli hem de etkili bir şekilde kullanabilirsin. Bu sadece daha fazla kişiye ulaşmanı sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda markanın bilinirliğini de artırır. Unutma, her reklam bütçesi bir fırsattır. Onu doğru değerlendirirsen işin büyüme potansiyeli de artar. Küçük bütçelerle büyük sonuçlar almak planlı ve bilinçli bir yaklaşımla mümkün. Reklam stratejilerini akıllıca kullan, hem cebini hem de markanı büyüt.